Videoya geçmeden önce sizlere hemen o ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Şu anda üstte de, yani ekranda da gördüğünüz gibi Minecraft adım olsun, son oyuncu adım olsun, CraftRise adım olsun, ismim Kergame ve beni gördüğünüz anda serverlarda bana parti atabilirsiniz. Ama şöyle bir kuralımız olacak. Mesela diyelim günde bana 5 tane kişi parti atıyor diyelim. 5 tane kişi de sadece 2 tane kişinin partisini kabul edeceğim. Sebebi ise çünkü benim de rahatça Minecraft'ım, yani oyunumu oynamaya ihtiyacım var. Her neyse, sizden zor bir şart istemiyorum. Hadi o zaman hazırsanız videoya hızlıca başlayalım ve videoya başlamadan önce size ikinci bir duyuru da söylemek istiyorum. Size çok güzel bir haberim var. Artık Roblox'a giriş yapabilmek için bir tane VPN buldum ve bu gerçekten iyi bir haber. Peki neden iyi bir haber? Biliyorsunuz ki Roblox ülkemizde yasaklandı ve sonunda Roblox'a giriş yapabilmek için benim de anlayabileceğim düzeyde basit bir VPN buldum ve artık bu şey hafta sonu değil ama bir sonraki hafta sonundan itibaren artık Roblox videolarımızda da ağırlık vermeye başlayacağız. Yani Roblox videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hem şey o bulduğum güvenli, basit ve benim anlayabileceğim düzeyde VPN sayesinde. Evet, artık Roblox videolarımıza da yavaş yavaş bir geri dönüş yapacağız. Hadi o zaman bu videoyu daha fazla uzatmayalım ve asıl videomuzun konusuna hızlıca geçelim. Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte, evet, The Pit serisinin ikinci bölümüyle sizlerle beraberim arkadaşlar. Ve evet, hatırlarsınız ki birinci bölümün sonunda oyunumuz çok feci bir şekilde donmuştu ve ben sonunda bir sinir patlaması yaşamıştım. Ama ben yine de o olumlu düşündüm. Peki neden olumlu düşündüm? Ya şimdi birinci bölüm çok da bir sorun çıkmaz. Yani daha birinci bölümdeyiz o sırada. Hani birinci bölüm olduğu için çok bir sorun çıkmaz dedim kendi kendime ve çok çok büyük bir sorun çıkmaz dedim. Hani daha birinci bölümde daha çektim diyor. O yüzden birinci bölümde olumlu bakmaya çalıştım. Ama bu şey bölümden itibaren eğer ki oyunum şey olursa, donarsa artık o en sonki bölümdeki sinirlenmemden de daha beter bir sinirlenme yapabilirim. Çünkü artık ikinci bölümdeyiz. Birinci bölümde değiliz. Her neyse, bugün sizlerle birlikte The Pit serisinin ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün yine adamlara dalacağız, öldüreceğiz. Adamlara dalacağız, öldüreceğiz ve bu spawn bölgesindeki NPC'lerdeki yükseltmeleridir. Bütün bu özelliklerin kilidini açmaya çalışacağız artık. Ve evet. Ve envanterimde Neden bu kadar eşya var diye soracak olursanız ya galiba CraftRise'ın The Şey Pit'inde benim tarafımda bir bug oldu anladığım kadarıyla. Çünkü bakın kılıçtan ve yaydan 3 tane var lan bende. Hepsinde ismi aynı. Vallahi ben de bug olmuş ya. <laughs> CraftRise'ın The Pit'inde benim şey hesabımda böyle bir bug olmuş. Yani çok değişik bir bug. Bakın 3 tane kılıç ve 3 tane yayla birden oynayacağız biz The Pit'i. Yani gerçekten bizim bu seri gerçekten de çok değişik ve esrarengiz bir seri olacak. Aha, yanlışlıkla atladım aşağıya ama başlayalım artık. Evet, gel abi gel. Umarım paslamamışızdır. Aha, birini öldürdük, tam güzel. Altın elmayı yiyemedik ama birini öldürdük en azından. Şimdi bakın buradaki bakın öldüğümüz anda bug düzeldi gördüğünüz üzere. İyi güzel. Bug'ımız düzeldi. Şimdi bakın bunları daha açamadık. Çünkü birinci bölümün sonunda dediğim gibi oyun donmuştu ama birinci bölüm diye çok da çok da sinirlenmek istemedim. Yani daha birinci bölümdeyiz herhalde, bir şey olmaz ama bu bölümden itibaren sinirlenebilirim artık oyun donarsa falan vesaire. Ha, burada ayarlar var. Burada ayarlar var gördüğünüz üzere. Ben bir şey de aldım. Kusura bakmayın. Her neyse. Şimdi artık adamları öldürmeye çalışıp bu NPC'lerdeki özellikleri falan da artık açmaya çalışacağız. Bu arada bu seri ilk şey başla. Ya oğlum. Ya oğlum yay kullanma. Hani ne oldu ya? Her neyse. Bu arada bu şey The Pit serisini, bu The Pit serisinin böyle ileride devamını da yapmayı düşünüyorum. Yani bu serinin bu kısmını CraftRise'e çekeceğim ve ta ilerleyen yıllarda gelecekte de bir de sonuncuda çekeceğiz The Pit serisini. Şimdilik CraftRise'dan başladık The Pit serisini çekmeye. Yani daha şimdi çekmeyeceğiz sonuncuda. İlk başta CraftRise'da böyle bir bölümler çekeceğiz. Ondan sonra sonuncuya geçeceğiz ama ta ileride gelecekte belki geçeceğiz sonuncuya. Ve belki adminler güncelleme getirelim o sırada sonuncuya, bilmiyorum. Oğlum birilerini öldüremiyoruz ki ama ya valla. Oğlum paslanmış mıyım ben PvP'de? Bir dakika. <laughs> Oğlum vallahi paslanmışım ya. Dur F3'te yapayım da. Şimdi chatten de dolayı oyun kasabilir benim. Ya oğlum bir yaklaşayım <laughs> dur. Yaklaşamıyorum ki oğlum. Bir dakika. Neyse en azından oyun şimdi kasmıyor. Bu arada bu şey The Pit'in böyle bu sunucuya İlk eklendiği gün CraftRise çökmüş ve ben de bu şey The Pit'in eklendikten bir gün sonrası bu seriye başladım ve bende de oyun aşırı kasıyordu. Yani kasması normalmiş. Bende de donması normalmiş. Yani The Pit'in eklendiği gün herkes CraftRise akın etmiş, CraftRise çökmüş. Ben öyle bir bilgiye de ulaştım. Gerçekten. Siz nasıl manyaksınız ya. Valla. Ha, altın elma. Dur yiyeyim. Ya yedirtmiyor ki abi. Bir de sağ klim de bir bozuk gibi artı yedirtmiyor millet. Ha valla. 300 kişi oynuyor şu an The Pit'te bir de. Yay kullan abi. Bunlar yaşatmıyor ki bizi. Dur. Lan sağ klik mi bozuk benim ya? Bir dakika. Abi benim sağ klik hakikaten bozuk gibi. Bir dakika. Hayda benim sağ klik bozuk. Ben nasıl altın elma yiyeceğim abi? Aa, olmadı bak bu hiç iyi ya. Benim sağ klik bozuk gibi lan. Gel abi gel gel. Üf, gel oğlum gel. Ben bu sağ kliğimi nasıl düzelteceğim bilmiyorum. Acaba videodan sonra bir mouse'umu temizlesem ne yapsam? Öyle yapacağım artık. Yoksa bu sağ klik başka türlü. Bir dakika altın elma. Altın elma çıktı. Dur ye. Yedim tam güzel. Güzel aferin. Allah. Bırak peşimi sal beni. Sal. Ah. Bir dakika sal beni. Oğlum koşamadım ki. Altın elmayı yediğim gibi saldırıya uğradık. Allah. Yiyemiyorum. Ya sağ klik çalışmıyor bak delireceğim ya. Bak bu bölüm ne güzel. Hani CraftRise'a eklenmesinden bir şey kaç gün geçtiği için artık oyunum o kadar artık kasmıyor, donmuyor da. Bu sefer sağ kliğim bozuk ha. Bak ayar oluyorum ha sağ kliğe. Şöyle çalışan tarafını mı kullansam sağ kliğini oğlum böyle olmaz bu ya. Allah Allah vallahi sağ klik çalışmıyor oğlum bak. Bütün seri boyunca ben bu sağ kliğe mi sinirleneceğim? İnsanlarla PvP mi yapacağım? Bana cevap verir misiniz ya gerçekten? Bu arada bu videonun başında duyurusunu yaptığım VPN hem Roblox'a da giriyor hem de Discord'a da giriyor. Yani artık Discord'da kullanabileceğiz. Biliyorsunuz Discord CC31 grubunun yaptığı iğrenç şeyler yüzünden yasaklandı. Hadi. Hadi. Oğlum bir de seviye atladıkça XP seviyesi de artıyor. XP sayımız da artıyor ya. O kadar XP yapmamız gerekiyor. Valla artıyor oğlum baya. Oğlum vallahi sağ kliğim bozuk ya. Bu böyle olmaz.
Bak ok atma, ok atma abi. Ok atma, normal kılıçla girin abi PvP'ye. Bakın ben hiç ok attım mı? Gerçi attım da isabet ettiremedim. Oğlum vallahi sağ klik bozuk ya. Hadi geber. Oğlum birine saldırıyor, birisi arkadan geliyor. Vallahi bu oyunun en kötü yanı bu. Siz birisiyle uğraşıyorsunuz, başkası arkanızdan geliyor. Çok rekabetli bir oyun ha. Arada kalıyorsunuz böyle. Vallahi. Aha, alt elmayı yiyeyim mi kanka? Dur. Ya oğlum yesene şu alt elmayı. Sıçacağım şu sağ kliğe ya. Allah Allah. Dur bir kaçamadım. Ha ha ha. Bu sağ kliğin ağzına şey yapacağım bir tane ya. Ha, sonunda yiyebildim alt elmayı. Oh be. Oğlum adam beni takip ediyor. Bak bu da Survival Games gibi oldu. Bir kere peşinize takıldılar ama bırakmıyorlar ya peşinizi. Bu da aynı Survival Games mantığında oldu. Bir kere peşinize takıldılar mı salmıyorlar sizi. Aynı Survival Games gibi oldu lan bu. Lan adam ışınlandı mı? Ha yok, üstten atladı herhalde. Yani korktum, acaba ışınlanma aleti demek dediler. Hani yabancı serverlardan bir farklılık olsun diye The Pit'e ışınlanma aleti mi var dedim bir an ya. Vallahi tam adam üstüne atlamış olabilir, tamam. Abartmayalım o kadar da. Ama oğlum video çok iyi ilerliyor lan şu an. İyi, oyun donmadı şu an. İyi güzel. Allah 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 Allah. Keşke bu ikinci bölümdeki aktifliğimizi birinci bölümde de yapabilseydik. Ama dediğim gibi o zamanlar The Pit yeni geldiği için herkes akın etmiş. Akın etmiş. O yüzden de The Pit bende 1-2 FPS alıyordu. Anca alıyordu. Yani birinci bölüm için akıcı FPS'i zor şey yaptım, edindim. Ona rağmen de çektim bakın size yani. Birinci bölümün sonunda o oyunun donmasına rağmen yine de birinci bölümü çektim sizlere ama düşünün yani. Bir de ben bu videoyu çektikten sonra bir bakayım şu sağ kliğe ya. Valla çalışmıyor yani. Bu sağ kliğe bir bakmam lazım. Test etmem lazım. Valla. Oyunda keşke olta olsa ya. Valla. Hatta o olta var gibi lan, sanki olta sesi geldi. Ben mi yanlış duydum? Hadi bak güzel bir seviyeye gittik abi, hadi. Hadi. Aha altın elma. Ya sağ klik çalış hadi, çalışsana oğlum. Nasıl bir sağ kliksin ya? Allah Allah. Kaç oğlum, çalışmıyor sağ klik ya.
Oğlum sağ klik çalışmıyor, delireceğim ya. Tövbe estağfurullah. Bu arada sırf bu sağ klik yüzünden galiba delireceğim videoda. Videolarımda yani daha doğrusu bu seride. Gel lan buraya, gel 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 gel. Aa. Aha. Agalar toplanıyorum. VS atacağız. Ok atma, ok atma, ok atma. Ok atma, ok atma. Allah Allah. Oğlum haritanın sınırına geldik. <laughs> Ve hala kovalıyoruz birbirimizi ya. Ulan nasıl bir manyaksak valla. Gel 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 gel. Ulan 3 kişi birden birbirini kovalıyor ya. Gel lan buraya. Adamı sallan. Aa, öldürdü. Öldürdü. Allah Allah geliyor. Hadi. Bak tam odaklandım, arkadan geliyorlar. Allah Allah. Biz şöyle arkadan atlayalım. Lan sağ kliğe tıklamaya da korkuyorum artık ya. Bozuk gibi bir şey olmuş benim sağ klik ya. Valla. Arkadan gelen var mı lan? Ha. Aa, adam beni fark etti, dur. Ah, olmadı ya. Hayır. Donma. Ah. Oğlum anlık anlık drop girdi lan oyuna. Korktum. Korktum lan anlık oyun donacak diye. Ay oğlum oyun anlık donacak diye ödüm koptu lan. Tamam, drop, bir tanecik drop'tan bir şey olmaz. Yeter ki o birinci bölümdeki <laughs> vakayı yaşamayalım. Hadi artık öldürelim ya. Lan öldüremiyorum abi. Bir nefes aldırmıyorlar ya. Aha hayır. Belki sağ klik çalışabilir de abi adamlar müsaade etmiyor. Çok zor ya. Tamam tamam, bir tane daha öldürdüm. Tamam tamam tamam.
Oğlum niye zırh yok lan üstünde? Aba. Oğlum oyun anlık dondu bir dakika. Heh, tamam. Tamam güzel. Güzel. Ne anlatıyor kanka sen ulan yaş şimdi? Gaysiniz. Ya bu gay esprisi yine mi çıktı ya? Allah Allah. Gay esprinize de. Gaysiniz ne oğlum ya? Vallahi yemin ederim. Bu CraftRise kitlesini ben aşırı merak ediyorum. Bak normal lobide veya normal oyunların lobisinde bir şey olmuyor. Oyunun içine girdiğiniz anda başlıyor toksiklikler. Anlamıyorum ki. Burada sistem böyle herhalde işliyor. Değişik bir sistem ama ya Allah. Bunu nasıl öldürdü? Bir dakika. Altın elma sağ kliğin çalışması lazım abi. Ya çalış. Ya sağ kliği ben ağzına sıçacağım ya. Oğlum yesene şu altın elmayı. Ah. Oğlum vallahi bak şu sağ klikle uğraşmaktan var ya bir canım çıkıyor ya. Aha FPS drop diyor. Bakın bende de FPS drop oluyor ama o şey birinci bölümdeki gibi feci bir şekilde olmuyor. Bak yine oldu. Ulan drop diyorum bak. Aynen bakın bende de FPS drop başladı şimdi. Hakikaten nasıl geçiyor ya? FPS sınırı belirli ayarlardan. Ha şöyle belirliyorduk herhalde. Video ayarları. Tıklanmıyor. Allah Allah. Max kare hızı sınırsız diyor mesela. Ben sınırsız yaptım ama. Dur havaya bakalım. Belki havaya bakarsak FPS drop geçebilir. Dur havaya bir bakayım abi. Karakteri bir havaya tutayım. Oltayla oynama. Easy teamler sizi mi? Abi vallahi ya. The Pit'te eklendi toksik oyuncuların hepsi geri dönüş yapmış. Comeback. Tamam. Son iki tane daha maç atalım ve ondan sonrasında videoyu bitirelim artık. Gerçekten güzel bir bölüm oldu. Sadece bir ufak FPS droplar geçirdik. Onun dışında bir sıkıntı yoktu. Yani bazen büyük YouTuber'larda da olabilen bir şey bu. Yani o yüzden bir şey demeyeceğim. Oğlum bak son iki maç diyorum ama bari şu maçta öldüreyim ya.
Aha, seviye 6 tamam. Bu bölümde seviye 6'ya kadar geldik, güzel. Abi şu elmayı da yersek tabi daha da mutlu olurum. Ha tamamdır. Altınımız da 180 olmuş, güzel. Çok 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 güzel. Tam mutlu oldum. Seviye 6'ya kadar geldik bu bölümde. Tamamdır. Bu bölümde seviye 6 olduk. Tamam, bu bölüm çok güzel ilerledik. Artık NPC'deki özellikleri yavaş yavaş açacağız. Umarım ileride açabiliriz NPC'deki özellikleri. Mesela bu ne diyor? 10 seviye ve üstü. İleride 10 seviye olacağız zaten bu seride. Bakın 10 seviye, 15 seviye falan olmamız gerekiyor bakın. Bu seri için bakın 10 seviye, 12 seviye, 15 seviye, 20 seviye falan olmamız gerekiyor bakın gördüğünüz gibi. Bölümler için. Evet, bu bölümde 20 seviyeye kadar, bakın bu bölümde 20 seviyeye kadar olmamız gerekecek bu seride. Ve bu seriyi bitirdikten sonra bir de son oyuncuda başlayacağız bu seriye. Ulan The Pit'e özel seri kimse çekmiyor. Bir tek ben çekiyorum Türkiye'de valla. İşte böyle yenilikçi seriler yapan bir insanım ben. Her neyse videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel güzel bir The Pit bölüm olmuştur. Umarım bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Artık bu seri sayesinde CraftRise'deki The Pit kitlesi beni tanıyacak gibi duruyor. Her neyse. Kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Açıklamada benim iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun hesaplarım olmak üzere. Neyse ki bu videoda 6. seviyeye kadar gelebildik. Neyse ki hepinize selam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.